Elini öpebilir miyim? Ya canım istiyor. Öyle öpeceğim. Senin elini öpeceğim o zaman.
Kalk bize evini söyle, evine götürelim seni. Hadi kalk. Tamam, estağfurullah, kalk. Kendi elini öp, tamam. Ayağa kalkabilir misin? Polisim ben.
Biz Türk'üz. Türkiye polisi bizim şerefimiz, namusumuzdur.
Tamam, ayağa kalkabilir misin? Biz senin için ambulans çağırmıştık. İptal edelim mi? Kendin kalkabilir misin?
Özür dilerim. Ambulans niye çağırıyorsun?
Yerde yatıyordun hareketsiz, uyanmıyordun.
Ambulans kim ya? Komiserim elini öpebilir miyim?
Estağfurullah.
Silahını çek. Me ya da çek. Fark etmez. Elini öpebilir miyim?
Hayır, elimi öpme. Niye elimi öpesin? Biz seni evine bırakalım. Bizim görevimiz bu.
Ya canım istiyor. Kabul etmem. Öyle öpeceğim.
Hayır, teşekkür ederim. Öpmene gerek yok. Olur mu canım?
Yok yok. Öpeceğim, o eli öpeceğim. O eli öpeceğim.
Bizim göre bizim görevimiz sana yardım etmek zaten.
Komiserim, komiserim.
Kalk. Kalk bize evini söyle, evine götürelim seni.
Senin elini öpeceğim o zaman.
Hadi evine götür. Tamam, kendi elini öp. Kendi elini öp, bizimkini öpmüş gibi olursun. Kalk. Tamam, estağfurullah, kalk.
Niye beni sevmiyorlar ya?